E hareket etmeyecek miyim? Edersem ne yapacağım acaba? Losene, losene. Ha, hala buradayım, hala konuşuyorum. Evet. E, bak nasıl hareket ediyorum bak. Bak. Bana mı yürüyorsun lan? Aşkım tam e, falan filan için gelecektim. Babaannem o anda doğum yaptı. Hadi, hadi ne yapacaksan yap. Buradayım. Evet. Ay. Efekt olmamış. Bence ışın kılıcı gibi bir şey çıkmalıydı. Çiu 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 etmeliydi. Popüler efektlere baktım. Popülerlerin arasında hala şu on senelik efekt var ya. Ya arkadaş ben burada dokuz on kişi olsam ne olacak? Biraz kendini geliştir TikTok. Bu hoş bir efekt değil. Veraho gözlüğü. Bazen insanların canlı yayınlarında görüyorum, bu gözlükten geliyor hemen Veraho gözlüğü diyorlar. Benden öğrendiler. Sorsam yo senden öğrenmedik derler ama benden öğrendiler. İlk ben dedim Veraho gözlüğü diye. Amor, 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 amor. You make me pocoloto, tiki tiki coloco,
You
Arkadaşlar şey vardı, Coco animasyon. Çok severek izlemiştim. Ona benzettim. Un pocoloto.
Bir efekte tıkladım, dedi ki sesini değiştirebilirsin. Hani? Aynı. Ben sanıyorum ki önüme bir mikrofon gelecek, şöyle şöyle sağa sola hareket edecek. O nerede kız? Vardı öyle bir efekt ha.
Her yerden çıkarım akıllı oğlum. Mezun oldum, mezun oldum. TikTok'tan mezun oldum. Ama hala alttan iki dersim var. Hı. Korkacak mıydık burada? He? Korkacak mıydım? Allah. Haber verseydin korkardım. Bir video paylaşırım ve olanlar. Nerede kız az? Aa, vır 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 vır. Kediye öyle isim konulmaz. Çamaşırlar o şekilde atılmaz. Saçların neden öyle? Ay Allah'ım koku buraya kadar geldi. Makinaya öyle şeyler konulmaz. Makinanın üstündeki şeyler de ne? Neden böyle yaptın? Neden böyle ettin? Ver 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 ver. Bir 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 bir. La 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 la. Lü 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 lü. Bu arada lülü neyse söylemeyeceğim lülünün ne olduğunu. <laughs> Hele bana bak. Köydeki tarlaları sen ölmeden bize bölüştür baba. İhtiyacı olan olur, olmayan olur. He, ne dersin? Rahat rahat git o tarafa. Ne var bu sepette? Sepet sepet yumurta. Ya insana bir tekerleme bile söylettirmiyor. Ben sepetin içinde